Evet, şimdi sıra unisex modelimizde. Bu Flexi grubunun 3 tane renk seçeneği olacak. Her model için 3 renk seçeneğimiz olacak. Bunu hatırlatmak istiyorum. Bu grubumuzda tam bir cool baby grubumuz, bu şekilde adlandırabiliriz. Hem rahat hem giyim rahatlığı var bakın. Önemli olan biliyorsunuz ayaklarını rahatça ayakkabıya sokabilmek. Hem de görsellik tabii ki. Görsel olarak da oldukça şık modellerimizden bir tanesi. Bakın şurada harika bir file detayımız var. Hatta şöyle üç rengini yan yana koyayım. Siz renk detaylarını çok daha net görebilirsiniz buradan. Ben bu modeli böyle çok güzel eşortman takımlarla, taytlarla, böyle paçası biraz kıvrılmış kot pantolonlarla, jeanlerle hayal ettim tasarlarken. İşte bu lastikler böyle biraz cool'luk katıyor. Eminim çocuklarınızın ayağına çok